Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 15 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Yay burcunda ilerliyor. Gün içerisinde evinizde daha fazla zaman geçirmek isteyebilirsiniz veya eviniz, evle ilgili konular, arsa, mülk gibi, gayrimenkul gibi konular bugün biraz daha fazla gündemde yer alabilir. Sahip olduğunuz maddi varlıklarda sayıca ve değer olarak artış söz konusu olabilir ileriki günlerde. Karşılaşacağınız olumlu gelişmeleri iyi değerlendirmek için atacağınız adımlar gelecekteki maddi zenginliğinizi de arttırma potansiyeline sahip. Bugün karşınıza bazı yeni fikirler çıkabilir. Çevrenizdeki kişilerden de gelebilir bu fikirler, aile üyelerinden de gelebilir. Bunları iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 15 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah 04.05'te Yay burcuna geçişi yapacak. Ay Yay burcundayken daha iyimser, neşeli, pozitif enerjiler verecek gün içerisinde. Bugün seyahatler, geziler, kültürel faaliyetler, eğitim, yurt dışı ile ilgili işler veya hukuksal gelişmeler için uygun bir gündeyiz. Özellikle sabah saatlerinde Ay Neptün'le kare açı yapacak. Ay Neptün kareleri biraz hayallerimizi güçlendirebilir. Bunun yanı sıra dalgınlık da verebilir, gerçeklerden uzaklaştırabilir bizi. Öğleden sonra bu etkiler yavaş yavaş dağılacak. Açık havada zaman geçirmek için, seyahatler için, spor yapmak için veya sosyal faaliyetler için çok uygun enerjiler var gün içerisinde. Merkür ve Uranüs arasında üçgen bir açı var. Bu da oldukça sürprizli ve hareketli bir gün geçirmemize neden olabilir. İlginç, değişik, heyecanlı haberler alabiliriz çevremizdeki kişilerden. Beklenmedik seyahatler ortaya çıkabilir veya misafirler gelebilir. Bunun yanı sıra yine seyahat veya tatil programları ile ilgili veya medya, yayıncılık, yurt dışı ile ilgili işlerde ilginç, hızlı gelişmeler de yaşayabiliriz. Akşam saatlerinde Yay burcundaki Ay Merkür-Uranüs üçgen açısına katılacak ve ateş grubunda büyük bir üçgen oluşacak gökyüzünde. Oldukça pozitif, canlı, yaratıcı enerjiler meydana gelecek. Dolayısıyla heyecanlı, güzel, keyifli bir gece geçirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.